Kim söylemiş Halis'e söyle abi.
Benim yine ağrım kasılmalarım başladı.
Senin kızına değil ciğerimi, günahımı vermem dedi. Seni ölüme terk etti.
Ben bitireceğim. O canı ben alacağım.
Beni içeri sokacaksın. Halis'in olduğu koğuşa.
Ne?
Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Bora'nın ölümünden Halis'i suçlayan Cihan suç işleyerek hapse girip orada Halis'in işini bitirmek istiyor. Burada bir ters köşe bekliyorum. Sonuçta Halis bu işi tek başına yapmadı. İlla ki bunun yaptırdığı birileri var veya ortakları. Ben Cihan Halis'e yaklaşmadan kendilerini açığa çıkmasın diye Halis'i harcayacaklarını düşünüyorum. Cihan Halis'in boğazına yapışır hesap sormak için ve işini bitirmek için. O sırada çıkacak bir arbedede Halis şişlenebilir. Ama belki o esnada bir iki isim söyleyebilir, söyleyecektir de senaryo devam etsin diye. Halis ikinci sezonu görmez sanmıyorum. Bir de bomba sahne olarak Sadakat Mine'nin hamile olduğunu anladı mı anlamadı mı? Bence hem bakışından hem de dinlediklerinden anladı ama emin olamayacak. Onu takip ettirecektir. Bu bölümde olmasa da diğer bölümde öğrenecektir. Bu durumu Ali aleyhine kullanacaktır diye düşünüyorum. Sadakat Ali'ye her ne kadar göndermek istese de gönderemez. Ali'ye baksana, o da sinirli. Ama artık hayırdan başka bir şey de lütfen. Nare Şahin'e yüz çevirecek. Boşanmaktan vazgeçecek. Özkan hayatı pahasına Nare'ye yardım etti. Gerçi Şahin de ederdi ama o ana yok olursa o zaman olur diyorum anca ve kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim.